Sümer ve Hitit kökenli bir mit olan Adonis'in kelime kökeninin Sami dillerinde efendi, tanrı anlamında kullanılan Adon kelimesinden geldiği söylenmektedir. Güney Akdeniz kültüründe sıkça anlatılan, adı birçok şiir, kavram ve masala konu olan Adonis miti, Yunan mitolojisinde toprak, bereket öyküsü olarak anılır. Suriye kralı Tias'ın güzelliğiyle tanınan kızı Mira, Afrodit tarafından lanetlenerek babasına aşık edilir. Dadısının yardımlarıyla on iki gün on iki gece boyunca babasıyla gizlice birlikte olan Mira, birlikteliğinin son günü hamile kalır. Babası on ikinci günün sonunda birlikte olduğu kişinin kızı olduğunu fark eder. Tanrılar tarafından cezalandırılmak istemeyen Tias, bu günahı temizlemek için kızını öldürmeye karar verir. Mira peşine düşen babasından korkarak tanrılara sığınır ve tanrılar tarafından ormanda saklanabileceği bir mersin ağacına dönüştürülür. On ay sonra mersin ağacının kabukları çatlar, içerisinden ölümlülerin en güzeli Adonis çıkar. Bebeğin güzelliğiyle adeta büyülenen Afrodit, bebeği büyütmesi için yeraltı tanrıçası Persephone'ye verir. Persefone ve Afrodit büyüdükçe daha da güzelleşen Adonis'i paylaşamadıkları için kavga etmeye başlarlar. Tanrıçalar arasındaki bu kavganın büyümesini engellemek amacıyla Zeus Adonis'in yılın dört ayını Persefone ile, dört ayını Afrodit ile, kalan dört ayını ise dilediği yerde geçirmesine karar verir. Adonis yer altına indiğinde Afrodit'le birlikte tüm canlılar yas tutar. Sararıp yapraklarını dökerler ve kış başlar. Yeryüzüne çıktığında ise bereketlenen toprakla birlikte doğa canlanır ve ilkbahar başlar. Kışın yer altında kalıp kış bitiminde yer üstüne çıkarak bahar tanrıçasıyla birlikte olan Adonis, kalan dört ayını da Afrodit'in yanında geçirmek isteyince diğer tanrılar tarafından kıskanılmaya başlar. Afrodit'e olan aşkıyla bilinen savaş tanrısı Ares ve bereket tanrısı Artemis, Adonis'in peşine düşer. En büyük tutkusu olan av esnasında üzerine yaban domuzu salarak kasığından yaralanmasına sebep olurlar. Bak, izini sürerek ürkütüp çıkarmış köpekler. İninden bir domuzu ormandan kaçmaktayken vuruldu. Kıvrık kargısıyla Siniras oğlunun. Domuz eğik burnuyla çıkardı kargıyı kanlı yaradan, saldırdı delikanlıya. Titreyerek sığınak arayan, azgın domuzdan kaçan gence. Keskin dişiyle derin bir yara açtı yumuşak etinde. Öldürdü, yığdı yere.
Daha varamamıştı Sitera kıyılarına, uzayı yaran, oynak arabasında oturan, kuğu kanatlı tanrıça, kalkıp Kıbrıs'tan. Uzaktan sezince ölenin iniltisi, çevirdi oraya, gördü yüksekten öleni, kanında çırpışını. Birden atladı aşağı, yırttı giysilerini, yoldu saçını. Bir çığlık yükseldi göğsünden, dövündü, küstü yazgıya. Dedi ki, bütün varlığınla yaşayacaksın Adonis. Yitmedin, üzüntümün bir anıtı olarak kalacaksın. Ölümün, çektiğim acıyla her yıl yinelenen törenlerde dipdiri kılacak seni gönlümüzde. Sevgilisini kanlar içinde gören Afrodit yardıma koşarken ayağına diken batar ve dikenin etkisiyle ayağından çıkan kanlar tanrıçanın beyaz gülünü kırmızıya boyar. Kanayarak can veren Adonis'in toprağa sulayan kanından Manisa laleleri biter. Böylece Adonis öldükten sonra da bitkisel varlığı simgelemeye devam eder. Birçok kültürde kendisine yer bulmuş olan Adonis, Suriye'de yeryüzüne çıktığı döneme ithafen yazın en sıcak zamanlarında yapılan bahar bayramlarına da konu edilmiştir. Bu bayramlarda Suriyeli kadınlar sıcak sularla suladıkları tohumları saksılara ekerler. Suyun sıcaklığı sebebiyle hızlıca büyüyüp aynı hızda solarak ölen bitkileri Adonis'e benzeten kadınlar, Adonis bahçeleri adını verdikleri çiçeklerin ölümüyle yas tutarlar. Ölü Adonis'i temsilen yapılmış heykellerin çevresine solmuş çiçekleri dizerler ve Oton Odonin çığlıklarıyla ağıt yakarak bayramı tamamlarlar. Atina'da kutlanan bayramlarda iki ayrı tarz bir arada işlenir. Başlangıç olarak Adonis'in baştan çıkarıcılığını temsil eden çiçekler hızla büyütülür. Daha sonra ava giderken avlanmasını başarısızlık olarak gören Atinalılar, taş bahçesine düşme yazgısı güden Adonis için çiçekli bitkilerin yanına marullar ekerler. Adonis çiçekli hayatından cinsel güçsüzlüğü simgeleyen marulların içine düşer. Kadınların benimsediği ve ev içi bayramlarıyla kutlanan Atinalı Adonis, tarımsal çalışmaların döngüsünün bir simgesi olacak bir tanrının ölümüyle başlayan kozmik bir dramdansa, özel yaşam değerlerinin belirlediği kentsel bir bunalıma tanıklık eder. İskenderiye Adonia bayramlarında ise koro ve oyuncular bulunur. Afrodit'in Adonis için ağladığı zamana ithafen koroda ağıtlar yakılır. Adonis yeryüzüne çıktığında baharın canlanmasıyla birlikte koroda şarkılar söylenir. Oyuncular tapınakta dans ederler. Gösteri Atinalıların aksine Afrodit ve Adonis'in kavuşmasıyla mutlu bir şekilde sonlanır.
Birçok şiir ve masala esin kaynağı olan bu mitolojik kahramana psikofarmakoloji literatüründe de rastlamak mümkündür. Bu bağlamda sakinleştirici şurup yapımında tat verici madde olarak kullanılan ve botanik biliminde Adonis vernalis olarak bilinen bitki ismini Adonis'ten almaktadır. Asya'nın ılıman bölgelerinde ve Avrupa'da yetişen bu bitki, Türkiye'de kanavcı otu, avcı otu ya da keklik gözü olarak tanınmaktadır. Yaban domuzu tarafından aldığı yaranın kasığında bulunması sebebiyle insan anatomisinde kasıkla karın arasında yer alan bir kasa ismini veren Adonis, psikoloji terminolojisinde de psikomitolojik bir terim olarak kendine yer edinmiştir. Adonis kompleksi, erkeklerin bedeninin maskülen güzelliğini ön plana çıkarmayı ve kaslı bir beden elde etmeyi amaçlarken duydukları saplantı boyutundaki yıkıcı kaygı ve güvensizliği ifade etmek için kullanılır. Tıbbi bir terim olarak kullanılmayan kompleks, ismini vücudu on altıncı yüzyıl bakışıyla mükemmel erkek standardını temsil eden Adonis'ten almıştır. Bu patolojik sorunda erkekler vücutlarına yoğun ilgi göstererek bedenlerini takıntı haline getirir ve kimlik bunalımına girerler. Bu sorun modern toplumun ve medyanın güçlü ve gerçekçi olmayan mesajlarıyla birleşen biyolojik ve psikolojik güçler tarafından yaratıldığından, her zamankinden daha kaslı, her zamankinden daha fit ve çoğu zaman ulaşılmaz bir erkek vücut idealini vurgulamaktadır. Kompleks aynı zamanda dismorfofobiyi de kapsamaktadır. Dismorfofobik kişiler herhangi bir fiziksel anormallik olmaksızın görünüşlerini beğenmezler. Çirkin olduklarını düşünüp kaygıya kapılırlar. Kaygıya kapılan erkekler sosyal çevrelerinde bu takıntılarından önemli ölçüde etkilenerek hayat standartlarını düşürmektedir. Harvard Üniversitesi Psikiyatri Profesörü Harrison G. Pope, günümüzde muhtemelen binlerce erkeği etkileyen gizli bir sendromu ortaya çıkarmak için yazdığı The Adonis Complex, The Secret Crisis of Male Body Obsession kitabında erkeklerin zorlayıcı halter ve egzersiz, steroid istismarı, yeme bozuklukları ve tam gelişmiş vücut dismorfik bozukluğu içerebilen birçok problemle karşılaşabileceklerini belirtmiştir.